Hepinize selamlar dostlarım, ben Hasan. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar, bugün hedefimiz 10 leş, bir de birincilik. Evet arkadaşlar, çok hile kullanıyor PUBG'de. Bu hilelere son arkadaşlar. Benim kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Bu hileleri yeneceğiz arkadaşlar. Hadi arkadaşlar, videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, ekiple beraber şöyle bir geldik. Evet. Öyle güzel bir şey çıksaydı taramalı maramalı. Daha iyi olurdu. Evet arkadaşlar. O loot bize niye gelmedi ya? O bir leş yaptık ya. Adamın leşini çaldık. Evet, şu pompalıyı artık bırakma zamanı. M400 alma zamanı. Şunu da şöyle yaptık mı? Yapamadık mı? Çantamız yok. Tamam, devam. Devam, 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 devam. Bir numara hayatını kaybetmiş. Kardeşim, bana sıktın, hayatını kaybettin. İyi, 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 tamam. Ya bir dakika ya, bir dakika, sakin. Hadi bir tarayalım kardeşim. Kusura bakmıyorsun değil mi? Yani iki leş yapmak lazım kardeşim ya maalesef. İki leş yapmam lazım. Ya kusura bakmıyorsun değil mi? Ay ne iki leşi? <laughs> Onun leş yapmam lazım. Kusura bakmıyoruz değil mi? Canımızı bir dolduralım az bir şey. Evet. Kolamızı da içelim. Evet arkadaşlar, ikileşimizi yaptık Allah'a şükür. Ama mermimiz çok az ya. Şunu alayım. Baya baya az.
Sen bunları bırak, Ruins'e git.
Mühimmatımız da bayağı bir az mermimiz. İnşallah bugün arkadaşlar hileli gençler çıkmaz karşımıza diye düşünüyorum.
Hafif sağındalar, haberin olsun.
Burada bir ayak sesleri geliyor. Şuna bir öyle değil. Şunu biraz daha takalım. Oldu mu? Olmuş. Evet, bazıları topuk ediyor 2 numara. İyi. Tamam, topuk. Şurada bir kişi var da.
Yelek var mı üstünde?
Oo, 2-3 numara topuklamış. Ha, kim sıkıyor bana ya? Adamlar yapmış herhalde. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakın 3. seviye kask buldum. 3 numarayı da bari alalım. Ağlamasın arkamızda.
Evet. Ekip topladık. Devam. Kalabalık yere gidelim. Azıcık bir kill toplayalım arkadaşlar ya. İki kill'de kaldık. Burayı yargı dağıtmışlar herhalde ya.
Enemies ahead.
Adamlar birbirlerini yiyor burada ya. Bir saniye, ben şunu bir çekeyim. Uzi severiz.
Enemies ahead.
Oha yani ya.
Help!
<laughs> Arkadaşlar öldük. Öldük. Evet, öldük. Evet arkadaşlar, öldük öldük. Kurtaramadık. İkileşti arkadaşlar. Rakibi arkadaşlar, bu rakibi izlemek istiyorum. Evet, 4 numaraymış bu da. Ana benim silahımı almış. Arkadaşım siz nesiniz böyle ya?
Katılalım arkadaşlar. Evet, bir istek geldi. Evet arkadaşlar. Şimdi katıldım arkadaşlar. Bir grup istek attılar bana, katıldım. Şimdi o grupla bir daha oynayacağız. Şimdi arkadaşlar sizin de canınızı sıkmayayım. Şimdi oraya gene evlere atladıktan sonra, silahlarımı aldıktan sonra iki leşle arkadaşlar yeniden devam edeceğim. Evet arkadaşlar, yarım saattir bekliyorum. Maalesef başlatılmadı. Aynen. Takım ilerlesin. Ne olur ya. Biz başlatalım bakalım. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Sizden ricam arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Bir seferki videomuzda hoşçakalın.